Yusuf Suresi yirmi beşinci ayet öncesinden biraz bahsedelim. Bildiğiniz gibi Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını anlatan aslında bir sure Yusuf Suresi. Evet. Ve bunun içerisinde Yusuf Aleyhisselam'ın içinde yaşadığı ve bütün malının mülkünün yönetimine emanet edildiği bir evin reisi olan diyelim kişinin karısı Yusuf Aleyhisselam'a göz koyuyor. Ve onu elde etmek için peşinden koştuğu bir sırada kocası olaya şahit oluyor. Ve tam da bu sırada karısı şöyle diyor kocasına dönüp, tabi Yusuf Aleyhisselam'a iftira atarak, senin ehline kötülük isteyen kişinin cezası nedir? Buradan da biz şunu anlamı çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Aslında bir kişi ehlini, yani ailesini kötülüklerden korumakla sorumludur. Ve bunlara karşı yapılacak bir şey varsa, onların hak ettiği bir ceza varsa bunun da uygulanmasının takibini yapacak olan kişidir aynı zamanda.